Odun toplar mı artık? Bak gel gel. Alper koş koş.
Saniye.
Koş. Göremeyeceğim bak.
Ha.
Bak. Göremedin işte.
Kırdı mı? Bu mudur?
Kırdı yerini koydu. Sapling'im yok ya. Olsa koyacağım. Sapling'im varsa aşağı dizsene.
Oh shit. Ha, ne? Bakarız ona.
Tabii.
O daha önemli bir şey gördüm ben.
Ananı avradını. Çok kötü bir şey yaptım ben.
Aferin. İksir dışında hepsini alacağız işte. Ben bakayım nelerim varmış.
Hayır.
Lan kırılmış şeyleri koy da erisin ama.
Dur eritiriz. Ya onları koyacak yer arıyorum işte.
Lan kırılmış şeyleri eritiyorsun fırında. İki veriyor onların tanesine.
Fırının, fırının şeyi var mı ki? Yakıt. Bende dört tane gold bar var.
Bende on bir var. Ben onları sandığa atayım bir ara.
İşte bir tane sandığa ata da koyak. Oduncu. Bak anasını bellemiş buranın. Gel bak. Orman kalmamış. Helal lan.
Dur bir, bu iki. Gel sana ne atacağım. Gel.
Dur dur. Sapling koyuyor.
Gel gel.
Ne?
Al.
Bu ne amık? Benimki daha iyi amık. Ha gerçi bir summon veriyormuş.
Hadi.
Aa patlıyorlar. Ha.
Tatakay.
Ha okçu mu yaptın? İyi.
Hepsi on, sağ tıkla işaret ettiğinde okçu oluyor zaten.
Diğeri okçu değil. Hayır. Ben de öyle değil.
İlk çağırdığın öyle. Bir tane ay. Bir tane olduğunda öyle. İki tane olunca da bir tane yakın, kalanı okçu oluyor.
Aa okey iyiymiş.
Hı hı.
Hayır.
O canavarı öldürürüz ya, bak şuna. Elimdekine.
Ha güzel.
Bu geldi.
Nerede şey? Saplingler. Ha? Sapling nerede?
Soldaki sandık mı? Biz bu avcıya deri mi arayacağız?
Deri. Başka map'e gidip yapsana sen o işi.
Işınlanabiliyor muyuz?
Ya geri ışınlanabiliyor. Gidiş no no. Bayağı sapling varmış lan.
Kanka adam zaten ekiyor bence çok da gerek yok açıkçası ama.
İşaretlediğim yer var. Oraya ekiyor sadece ondan.
Adam yatak koymuşsun zaten. Karlı biyom, orman, orman, kar. Ben yukarı gidiyorum usta. Milas Metin iki hala mesaj atıyor. O-
İptal etsene onu. Kolayca ediliyor.
Nasıl?
Orada cancel için yazıyor mu? Bir şey yazmıyorsa şeyden yapıyor.
Yazmıyor.
E-Devlet'ten. Kimin üstündeyse onun E-Devleti'nden.
Ay. Benim telefonum benim üstümde değil. Sudan dümdüz yürüyerek mi karşıya geçtin?
Evet.
Tamam bu.
Orada şey yazıyor. Hangi şeye gideceksen, yöne gideceksen o yön yazıyor. Bu ne? Bu ne oldu lan? Sürpriz. Bana sürpriz mi lazımdı? Galiba sürpriz lazımdı bana. Aha.
Ne oluyor lan?
Aha. İpleri nereye koydun?
yirmi iki tane meşe üstünde. Bu protesto mu ediyor?
Evet, yatağı yok diye.
Mutsuz olduğum için grevdeyim. Artı on çok mutsuz hissediyorum.
Evet işte yatağı yok.
Öldürürsem hayatımda olmaz.
Dur la. Ee,
Hayat, <laughs> hayat olmazken yatağa ne yapacaksın kardeş?
tam ayarladım. Artık mutsuz değil bak. Grevde yatmıyor. Köpek seni.
Ya ben diyorum sana öldürürsek onu da yapamaz.
Kardeş. Ölümüne çalıştırsak daha iyi değil mi? Kardeş.
Bak yerleştirdim.
Bu ne? Bataklık oldu.
Çiğ.
Su çimeni. Bunlar büyüyecek. Sushi yapacağız. Sushi ile yusunu nereden bulacağım? Burada. Benim sayemde. Ben yaptım.
İnşallah.
Ay ay. Peki bir şey soracağım.
Hmm.
Köylü Elvis senin kardeşin mi?
Hayır. Ben köyün ta kendisiyim. O köylü.
Kafandakini çıkartırsan bence kardeşin.
Gel V S.
Aynı.
O koyu. Ten rengi koyu onun. Aynı anadan olamayız.
Anan aldattı mı?
Onun ten rengi benimkine benzemiyor.
Ya bun abi.
Ban yeme speedrun'ı atıyorum. Bir dakika durur musun?
<laughs> Peki bu ineği öldüreyim mi?
Hayır ya dur bir. Ha onu onu o- ver onu. Rope nerede? Yine rope'umu al. üç tane rope var değil mi sende? Hı, getir onu da.
Evet.
Dur ama yemek vereyim ona.
Gel bak.
Tamam verdim ona da yemek.
Gelecek mi? Öldürüyorum. Öldürüyorum. Şu iplerini al.
Ver.
Heh.
Hah, beş tane oldu.
Valla kendimi asarım o iplerle.
Al. <laughs>
Arkanı dön.
Kendini mi asarım diyorum lan? Ver ver. Ver ver. İp ver. Tüccara satacağım ver.
Lan niye satıyor?
Belki çok pahalıya alacak enayi. Satılmıyormuş be. Bir elin nesi var kardeş? İki elin iki sesi var kardeş.
Okla selam veriyor. Ha bu ne lan, canı çok az. Öldü be.
Ha. Ne bekliyordun ama tek mi yiyecektik?
Yok oğlum, ben bayağı bir uğraştırır düşünüyordum ben iki yüz üç yüz canlı. Bende şey yok bu arada.
Ne?
Meşale.
Maşale. Ha. Ha. Minecraft sesleri.
Analarını katladık. Ben yani hepsinin bir iki yüz can üç yüz can bekliyordum ya. Bayağı keklik çok.
Aşağı yukarı o kadar yok muydu ama?
Yok be, en fazlası yüz yirmi beş canlıydı.
Ha.
Bunlar niye burayı tarlalamıyor?
Ee, tohum yok belki.
Oğlum, yok yok öyle bir şey yok. Yerini ayarlamadım galiba ondan.
Yani güzel tohum yok. Ayçiçeği, ateş topu ben baktım da hiç.
Yo yo öyle değil yani. Büyüyeni kesiyor, tohum çıkıyor ya ona. Onu ekiyor hemen de.
Ha, e, yeni yeni büyümediler mi?
Ha bak. Dur. Forestry. Ha şunu yapsınlar.
Aa dur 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 dur.
Aynen. Helal olsun. Eyvallah ya. Eyvallah ama. Niye orada bastın? Niye orada bastın?
Buna, ona, buna hiçbir şey diyemem.
Ha? Niye bastın? Niye orada? Niye bastın?
Tamamen benim eşekliğim. Nerede? Ha, havada.
Yukarıda.
Dur aşağı inelim.
Aynen abi.
Senin eşyaların bana geldi galiba lan.
Hepsi gelecek daha dur.
Ama nikahına çekiyorum galiba. Doğmadın mı lan hala?
Doğdum. Doğamıyorum ha, doğdum.
A F K mı?
Yok lan A F K değilim. yirmi saniye alma. Hayır. Ha iyi.
Anladım.
yirmi canla doğuyormuşum, haberim yok ama.
Nasıl? Onu ben de uçurdum. Ben buna kafa at.
Aa lan bu senin skillin değilmiş.
Evet evet benimkine benzeyen aynısı var. Far- Daha koyu.
Nasıl kapı atabilirim bu kadar?
La öyle artık. Allah bile bu canavarın yanında. Önüne taş koymuş.
Ne oluyor?
Bu ne?
Ne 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 ne?
Onu versene, o neymiş? Aa.
Okey.
Al işte. Bak.
Ne oldu?
Yün de yok şimdi ha. Ne diyeceğim bu adama?
on sekiz tane var.
Yapsana.
Kanka neyi
Aha. Gördün mü? Bak.
gördüm.
Sen yapamazsın bunu.
Bende bu var. Kalkan var. Hepimiz ayrı düştü o zaman.
Daha güzel.
Bir tane iblis kalbi var kanka, ye onu. iki yüz yapıyor canım.
Nerede lan? Demon Heart. Heart. Evet. Bir daha hayvanlarıma zarar gelirse bu adam gibi protesto yapacağım.
<laughs> Yeni çalışma masasını yaptım. Arıları artık yakalayabiliyoruz.
İyi dersin. Hoş dersin ama Wheat nerede onu söylemezsin. Sende de mi hepsi?
Neyin?
Buğdayım.
Buğday on sekiz tane, evet.
Ha, hepsi sende işte, versene.
Gel. Ha, önüme gel, atayım yok.
Sen o aleti çıkarsana ya. Dayı.
Hangi?
Çekeni.
Çıkardım.
Ha okey. Ver. Bir de iplerim sende mi?
İp. Kayış.
Beş tane. Dayı. Ha bendeymiş lan, tamam.
Ee, hayır.
Aa, lunchbox verdi lan adam.
Ne lan?
Çok iyi.
Peynir makinesi.
Sol üstte quest gözüküyor değil mi sende de?
Hangisi?
Frozen bir.
Adam grev yapıyor.
Evet. Sen bana yün verecektin ya, onu bekliyorum.
Evet. O sandıktan. Atam.
Dayı. Hangisinde ama?
Al. Gel.
Dur sakin ol. Hayvanları öldürme de. Hangi sandık? Bu.
Attım oğlum yerden.
Ha, gördüm.
Vay bakalım.
Bir orada diyorum, bir burada diyorum. Ne ya? Yat vak yapacağım şimdi, yat vak.